Tamam o zaman.
Görüşürüz kanka.
Görüşürüz kanka.
Ee, anne biz ne yapacağız?
Kızım gitmeyeceğinden emin misin?
Evet gitmeyeceğim anne.
Tamam.
Gecenin on ikisinde nereye gidiyoruz?
Bak sana böyle çok yakışıklı birilerini de buluruz.
Anne.
Bak limuzinle gidiyorlar. Alıyorlar böyle limuzinle.
Anne.
Tamam tamam.
Dünden beri hastayım zaten anne, neyin şeyiyse bu. Balosuysa.
Ay bak. Ama ne yapalım yani? Ne güzel derin gidiyor.
E, ne yapayım derin gidiyorsa benim de mi gitmek zorundayım?
Ee, evet.
Nereye gittikleri hakkında hiçbir bilgim yok.
Saat kaç kızım?
Bir.
Ha.
Ama bugün e, kulüp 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 Brox açık değil ki anne.
Ay kızım boş ver. Gene de dans ederler işte.
Tövbe.
Kızım, yoksa sen bir şey mi kıskanıyorsun?
Anne. Benim zaten limuzinim var ki bak.
Ha doğru.
Ya Hay çok da yavaş gidiyormuşumdur. Bize bin lazım.
Neyse kızım. Tamam.
Hmm, limuzin var.
Kızım saat bir oldu. Niye hala açık, açık, açık değil bu?
Hani Kulüp Brox bugün açık değil çünkü. Salı günü açık bir tek.
Ha doğru kızım. Bugün e, pazartesi.
Salı ve cuma günü açık anne.
Doğru kızım.
<sighs> Neyse.
Ay, neyse kızım. Kızım. Bağırıyorum bak.
Nene.
Kızım bak ee, kendi evimden oraya kadar bağırmak biraz zor oluyor. Beni duyuyor mu?
Duyuyorum, duyuyorum.
Neyse. Acaba önce kim gelecek?
Anne hoş geldim.
Hoş buldum çocuğum. Ana! Bak nasıl unuttum.
Niye unuttun anne?
Aa ne oldu teyze? Ya yarın yarın ee, şimdi bizim yurt dışına gitmemiz gerekiyor. Siz ee, kalacaksınız tamam mı? Tamam.
Tamam.
Çok güzel olmuşsun kızım. Teşekkür ederim de. Pelin'e niye öyle demiyorsun?
Hakikaten kanka.
Ee, o da çok güzel. O da çok güzel.
Hmm, neyse. Kanka benim canım sıkıldı.
Ya ne yapalım kanka?
Hadi kanka uyuma vaktimiz geldi bizim hem.
Hı hı. Kanka dişlerimizi fırçalayalım.
Kanka sabah olacak hadi hadi dört saat.
Kanka. Ara tatil var kanka. Ara tatil bitiyor yarın.
Kanka hadi o zaman.
Kanka. Şey ya ben üstüme... Hı, teşekkür ederim kanka.
Hadi kanka yat yanıma.
Tamam dur. Şunu dişlerimi fırçalayayım.
Saatin beşi, kankamın tek derdi dişler fırçalama. Oh yeah.
Tamam. Pijamamı giymem gerekiyor. Umarım saçlarım çok da olmaz ya. Değil mi kanka?
Hı hı.
Makyajımı da sileyim. Ama kanka makyajımı silince çok çirkin oluyorum ama ne yapayım yani.
Ben bugün perukla yatacağım.
Kanka hazır mısın? Bak şimdi. Makyajımı sileceğim. Sildim.
Ee, kanka ben yavaştan gideyim o zaman. Bay bay.
Ee, kanka o kadar kötü mü ya?
Kanka sen vampir misin? Tövbe o tip ne?
Kanka ne yapayım? Dişlerime iyi bakmıyorum.
Hmm, gecenin beşi gelen başıma gelmeyecek kalmadı. Ben gidiyorum ya.
Kanka ya. Neyse. Umarım saçlarım çok dağılmaz. Kanka bak korkuyorum. Niye gelmiyorsun?
Kanka senin konuşman değişti.
Ay, kanka niye gelmiyor kanka? Ne yapayım ya, bazen öyle şey sesi yapabiliyorum. Kanka vallahi bir şey yapmaya bir şey yapmıyorum ya. Kanka yoksa ben çok mu çirkinim? Umarım saçlarım dağılmamıştır.
Kanka. Kanka.
Kanka ben bir aynada bakayım.
Kanka bir sus ya.
Lan bu tip ne?
Kanka. Benim e, garip şeylere dönüşme özel gücüm var.
Kanka bu tip ne? Ha lan bu ben miyim?
Hmm.
Kanka okulun en yakışıklı çocuğu var ya. Ay benim yüzüme bile bakmaz kanka, bu ne?
Tövbe.
Neyse makyaj yapmam gerekiyor benim.
Kızın tek derdi aşk istemiyor.
Makyaj yapmam gerekiyor. Makyaj yapmam gerekiyor. Kanka senin makyaj malzemelerin nerede?
Ee, bir şey diyecektim ama neyse.
Hah, buldum buldum.
Oh, tamam. Üstüm. Anne. Bu mu? Yoksa bu mu? Ya bu daha güzelmiş ama çok da şey gibi duruyor.
Ben dolabımı da açayım bari. Neyse.
Yoksa bu çok güzel, bu çok güzel. Ay bu da olmadı ki, altına bir de şort giyeyim ya.
Bu kankam da nerede kaldı? Ders başlayacak şimdi.
Ay kesin çok geç kaldım. Allah. Neyse buradan atlarsam bir şey oluyor mu? Buradan atlarsam bir şey oluyor mu acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aa, totom. Totom kırıldı.
Uf, kanka ne çığlık atıyorsun ya? Bağırma bağırma.
Kanka ışınlanayım mı?
Bağırma bağırma be.
Kanka ışınlanayım mı?
Eh. Işınlanma.
Tamam.
Ne ışınlanması ya?
Kanka benim ışınlanma gücüm var ya.
Ha tamam. Aa, aa, bana bir şeyler oluyor. I'm sister.
Kanka niye dönmüyor?
My name is Azrail.
Kanka o bıçak ne? <laughs> Kanka o ne?
Come on with me.
Allah'ım bu ne? Yazım.
Aras.
Kanka bu ne?
Aras çiçeği.
Geliyor lan bu.
Sister.
Totoma sıkma, totoma sıkma.
Tutturdu derin. Aa, aa, bana bir şeyler oluyor. Aa. Kanka ışınla bizi. Tamam. Ay.
Kanka. İyi misin?
Kanka o neydi? İçime bir şey girdi bir anda. Karakteristim geçti.
Kanka benim totom acıyor. Totom totom.
Totem ne alaka?
Kanka totoma sıktın.
<laughs> Vallahi mı?
Evet kanka.
<laughs>
<laughs> Neyse eve gidelim. Hadi eve gidelim yürüyerek.
Neyse kanka hoverboard'umuz var ya.
Evet doğru.
Kızcağım.
Bak.
Gel sallayayım babacığıma bakayım, ben sallamıyorum. Ne yapayım?
Kankam çok arkada kaldı ya. Neyse kanka hadi çabuk ol.
Kanka az önce babamla karşılaştım da.
Hı, iyi. Ben evdeyim.
Evet sen neden bu kadar çabuk geliyorsun kanka?
Kanka kırk beş basıyorum. Baksana hızıma.
Benim otuz beş basıyorum ben.
Uy.
Ya kanka ben bugün birazcık yüzmek istiyorum. O yüzden yüzeceğim.
Ne mayo giymeden nereye yüzüyor? Neyse hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hop.
Anam kanka mayolarımız aynı bu arada.
He. Annem aynı almış.
Evet normalde benim mayom yoktu çünkü biz fakirdik.
Ha, benim peruğum ıslanacak bak şimdi dur.
Kanka sana bir hikayemi anlatayım mı?
Anladım. Kanka gene nereye ışınlandın ya? Of of. Neyse.
Kanka şimdi sana hikayemi anlatacağım. Bekle, anımı bulmaya çalışıyorum.
Tamam. Ne yapacaksın? Geçmişe mi ışınlayacağım? Ee, oradan oraya ışınlaman yetmemiş gibi. He?
Kanka hadi. Bak şimdi anlatıyorum.
Ne? Tamam kanka dur ya. Ya kanka bir dur ya.
Tamam kanka ne yapayım, dürtüyorum.
Nasıl dur? Bir şey hissediyorum. Sen üç harflerle mi arkadaşsın bu sefer? Ama her şeyle de arkadaş.
Kanka anlatacağım hadi.
Amına koyayım seni. Tamam geliyorum be. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ananı durdurayım. Kızım nasılsın?
İyiyim anne, iyiyim.
Makyaj parası verdim. Nasıl olmuşum?
Anne o e, kıyafetlerin.
Yırtıldılar ya. Pantolon iyice yırtıldı.
Hani üstüne de para vermişsin. Adidas pahalı bir markaydı anne.
Ha, ne yapayım kızım? Tek oyun bende.
Anne sen çok yaşlandın, yaşlandın. Genç görünüyorsun ama çok yaşlandın. Ölmeyeceksin değil mi anne?
Yok kızım ne ölmesi. Ah.
Anne!
Oy. Ben bir fenalaştım.
Anne! Anne! Ya baba bir şey yapsana.
Kızım.
Babam da yok evde.
Kızım görüşürüz beni.
Ne yapacağım ben şimdi?
Kızım götürebilir misin beni?
Duru.
Ay, dur ay, gitmeye çalışacağım.
Anneciğim.
Ay.
Ne yapıyorsun
Ay.
Anneciğim hadi bak ambulans geldi.
prensesim?
Ay. Ay.
Ben ablanın yanına biniyorum.
Tamam kızım hadi çabuk gidin.
Dur.
Anneciğim.
Ay senin yapacağın işe sokayım. Sürücü orospusu.
Anneciğim.
Ay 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 ay.
Anneciğim hadi yürü.
Yok dayanamayacağım. Allah dayanamayacağım. Ay.
Ameliyathaneye kadar yürü hadi.
Ne ameliyatı kızım? İlk önce ne oldun? Bak.
Tamam anne buraya kadar hadi.
Ay. Ay. Dayanamayayım. Dayanamayayım.
Bir koş.
Dayanamıyorum. Dur dur. Burası olmaz. Burası güzel değil. Bu yatak daha rahat. Oy.
Anneciğim.
Oh.
Biz bir ameliyathaneye alalım isterseniz. Tamam hadi hadi.
Ay tabi tabi hadi gidelim. Ay. Ay.
Anne.
Ay.
Ee, yakını sizsiniz galiba. Evet ben ben şeyim çocuğuyum. Ee, başınız sağ olsun.
Ay, her şey buraya kadar mıymış ya? Görüşürüz hayat. Aa kanka gene ışınlandım.
Evet kanka işte hikayem böyle benim.
Ah kanka senin de hikayen böyleymiş. Benim de hikayem <laughs> tıpkısının aynısı. Aslında bunun ailemin hepsi üvey biliyor musun?
Gerçekten mi?
Ben üvey, üvey evladım.
Yani evet ben küçükken annemi kaybettim. Küçükken küçüklüğümü, büyükken özgürlüğümü, ilk, en büyükken de kendi hayatımı kaybettim ben.
Yani kanka artık her şey bitti gibi. Biz neden böyleyiz kanka? Bak görmüyor musun neler yaşadığımızı?
Evet.
Bak mesela yeni bir hayat kurduk durdum sana. Onda bile ikimizin hayatı bile mahvoldu. Yani kanka her türlü şanssızız biz bu hayatta.
Evet.
Kanka sen niye zıplayıyor çekirge diye zıplaya zıplaya yüzüyor?
Kanka bak koltuk getirdim eve.
Ya kanka gerek mi vardı? Sil şunu ya.
Aa, otur yani. Kafamın üstünde yerim var.
Ah kanka senin de şu saçma fikirlerin beni benden alıyor.
Neredesin?
Allah geliyor lan.
Neyse ya neyse. Kanka hadi. Ne oluyor?
Aşağı düştü. Ah.
Kanka? Aa. Kanka. Kanka kanka. Kanka iyi misin kanka, bir şey söyle. Yardım edin. Allah'ım denizin ortasındayız. Kim, kim bize duyacak ki? Koş ya koş. Neyse ışınlayayım bari.
Başladı.
Kanka kanka. Kanka kanka seni buraya alayım. Seni buraya alayım. Hop. E, merhabalar. <laughs> Bir dakika ya. Siz gene mi bunu bana getirdiniz? Beyefendi. Beyefendi niye bunu... Ay, beyefendiyi bana getirmişsiniz hanımefendi. Bu beyefendiyi niye bana getiriyorsunuz? Ee, hanımefendi o. Yo beyefendi ben görüyorum. Ee, başka bir doktor yok mu ya?
Ulan.
Neyse.
Kanka.
Başka bir doktor yok mu? E buyurun ben varım.
Kanka.
Ne olur gelin, arkadaşım boğuldu. Yani düştü. Tamam. Ee, kaç metre? Dört.
Dört değil on metreden düştüm.
Aa, tamam. O zaman siz şimdi alın şunu. Ben hemen ameliyathaneye hazırlayayım.
Kanka seni görmek güzeldi.
Kanka ne olur bir şey olma.
Seni görmek güzelmiş kanka.
Siz dışarı çıkın, ben hemen halledeyim. Of ya.
Gözlerim kapatmış.
Kanka.
Tavuklara yanaştın mı?
Kanka.
Ne yaptın?
Ben seni bir alayım en iyisi.
Kanka görüşürüz. Seni sevmek güzelmiş.
Kanka dur, ölme, ölme.
Onları birleştireceğim ben zaten.
Kanka tamam.
İki tane temizlemeyeceğim ben,
Neyse
Belki de
uğraşmayacağım.
tamam tamam. Onun, onun sevdiği kişinin iş yeri burası.
Yani
kanka mayo ile beni kestirmediğin yer kalmadı bana.
umudum yok zaten.
Ama kanka ne yapayım yani?
Kanka düşüreceğim beni.
Kanka dur ya, düşünmüyorum.
Aa! Kanka.
Ay kanka bir düşürdüm. Kanka vallahi ben bir şey yapmadım yani.
Benim ben gözlerimi açtım. Anam. Ah, ah, ben iyiyim.
Kanka evet iyisin.
Senin gene dönüşüm güçlerim aktivite oldu.
Evet. Kanka bir dakika. Ee, burada senin sevdiğin erkeğin niye resmi yok? Sen, sen kendi resmini koy kanka. Bir dakika. Kanka benim bir yere kadar gitmem gerekiyor.
Kanka nereye?
Yardım et. Şu dans çıktı bana. Koşar mısın?
Ee, sanırım bugünkü maceramın da sonuna geldim.
Bayramdan sonra git dolan işte.
Bugünün kısa günün kârı deyin.
Ha, sabah gideceksin.
Anne telefon şarjı bitti. Burada değil ya, uyuyorum.
Ceyhun sen de gitsen onların yanına. He? Orada şarjı takmaya yer yok mu?
Gelmesin. Var.
Ay bu kankamı iki saattir bekliyorum ya. Nerede kaldı? Bir saattir.
Üçlü priz getireyim Ceyhun.
Ben arıyorum. Artık kankam nereye gittiyse.
Ay eve geldim ben. Hala şey yapamıyorum. Neyse dur arayayım bir. Dırt.
Kan efendim kanka.
Ya kanka nerede kaldın Allah aşkına ya?
Evdeyim evde. Hala o müdürlerin olduğu yer.
Yardım! Yardım! Kanka bir dakika ben seni sonra arayacağım. Bekle başka biri arayayım.
Evet.
Buna takayım mı?
Evimdedir o yüzde yüz.
Daha rahat edersiniz.
Teyze şarjım bir ama.
Hayır böyle işte buna takacağım sana.
Doğru.
Koş koş koş. Büyük bir ihtimalle benim evimde.
Hah. Kankama geri dönebilirim.
Tıt tıt tırıt tırıt.
Ay kanka alo.
Kanka neredesin?
Ee, kanka evdeyim ben ya.
Benim mi?
Evet.
Tamam geliyorum. Görüş, bay bay.
Bay bay.
Tıt.
Bir açayım şöyle. Evet evet geliyormuş.
Gireceğim mi gel.
Hmm. Hoş geldin kanka.
Hoş buldum. Gel kanka.
Bir dakika kanka, ben hemen geleceğim iki dakikada.
Tamam.
Gel gel belgesel bakalım.
Ana domuzcuk.
Kanka.
Neyse kanka ben bir şey hazırlıyorum.
Romet.
Mermaid mi?
Ben oturamıyorum da. Neyse kanka ben bir dakikalığına hadi izleyelim. Kanka sen ne ara şeyi değiştirdin ya?
Ee, kanka şey ya. Ee, bir şey yapayım da. Aa kanka bak mısır gevreği koymuş.
Kim?
Hmm, ben koydum kanka mısır gevreğini. Dur ben de kendime de koyayım.
Benim, benim şarkı. Parlaklığıma bak. Bir de parlak.
Neyse kanka gel otur şöyle mısır gevreğini yiyelim.
Kankam. Neyse. Hmm. Yam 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 yam. Kanka. Çok güzelmiş.
Hemen kanka ya ben bayılıyorum bu mısır gevreğine. Neyse kanka artık e, uyuyalım.
Kanka sekiz saat sabah.
Doğru.
Bugün gen
Ana. Buse o ne? Gök gürültüsü. Oha. Anasını satayım bir yerden çok fena yağmur gelecek ama. Yok.
Ama yağmur yok.
deprem oldu, deprem korkma. Tamamdır.
Uzaktır Duru.
Nasıl diyorsun?
Ay kanka iyi geceler.
İyi geceler.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Ha?
Bir yanına alabilir mi?
Anneni mi? Anne saçını kestirmeye gitti, gelecek teyze.
İki gün için ben hasta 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 video çekiyorum.
Buse kapıyı kapat.
Neyse görüşürüz. Bay bay.
Gelecek anne şimdi.